Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni formatımızla birlikteyiz. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu bizimle.
Merhabalar.
Hoş.
Nasılsın abi? Nasıl gidiyor?
İyi, sen nasılsın?
Valla seni izliyordum. Kendimizi burada bulduk.
<laughs> Bir anda.
Ee, <laughs> ben de anlamadım nasıl olduğunu.
<laughs> Bizim de yeni transferimiz Yağız Sabuncuoğlu.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Sen de Osimhen geliyor mu abi?
Sağ ol, var ol. Çok geliyor, geliyor, geliyor.
Hemen sert bir şey yaptım. Geliyor mu?
Aha, anlaştılar. Bir ara bir bozmaya çalışıldı vesaire, bir olaylar oldu falan.
Aha. Aha.
Ee, işte Napoli Başkanı falan devredeydi ama günün sonunda Victor Osimhen biraz net ve dik durunca transferi artık yüzde doksan dokuz bitirdi Galatasaray.
Aha. Evet. Ha, süpersin. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Senin bu yoğunluğunda geldin, bizi kırmadın. Ee, gerçi seni transfer etmek için, bizim için de zor oldu bu arada.
Yani transfer bölümü yoğun tabii.
Yoğun, evet, bayağı yoğun.
Telefon arkada şarjda. Bir an önce bitirirsen programı.
Arkadaşlar <laughs> çok sevinirim. Bak ya, bu kadar da dürüst olmayabilir.
<laughs>
Bu arada biz seni aslında sevgili Buminhan tarafından tanıyoruz açın.
Evet, eniştem kendisi Buminan Emre.
Evet, evet.
Ee, mister Fountain Pen.
<laughs> Namı diğer dolma kalem.
<laughs> Na, na diğer.
Kendisi de burada bu arada.
Aynen arkada.
Evet.
Onu da e, bilmediğim şeyleri ona sorayım, e, Joker hakkı alayım diye onu da getirdik.
Bir sonraki videoyu da kendisiyle çekeceğiz zaten burada. <laughs> Evet, mikrofona taktık.
Sağ olsun kırmadı bizi.
Evet. Ke Hı.
Ama benim saat konusunda bu arada e, hiçbir şey bilmiyordum.
Hı. Hı. Hı hı.
Ya hala çok şey bilmiyorum da sağ olsun hem Mert abi hem e, Buminan abi bana çok ciddi katkı veriyorlar.
Estağfurullah. Hı hı.
Hatta bugün hikayesini anlatacağımız saati de beraber seçtik.
Hı. Evet, birlikte seçtik.
Kendilerinin onayı olmadan herhangi bir saat almıyorum. O yüzden bana saat satmak istiyorsanız önce ikisinin <laughs> onayını almanız gerekiyor.
<laughs> İkisinden geçmeniz gerekiyor falan. <laughs> Aynen. Evet.
İşin şakası bir yana ben işim gereği de yani her zaman e, bildiğim şeyleri konuşurum.
Hı. Hı hı.
Bilmediğim hiçbir şeyi konuşmam.
Hı hı.
Bilgim olmuyorsa fikrim de olmaz.
Hı hı.
O yüzden saat konusunda da çok bilgi sahibi değilim ama her gün öğrenmeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Seni daha önce tanımıyordum ama videolarını izliyordum eşimle beraber.
Hı hı.
O yüzden çok da güzel bir iş yapıyorsun.
Evet, süper, çok sevindim.
Çok niş bir iş yapıyorsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, seni de abi hadsizlik algılama. Yaptığım bu işlerden dolayı tebrik ediyorum.
Estağfurullah.
Takdir de ediyorum.
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Yani yayıncılığın içinden geldiğimiz için ben on üç senedir bu işi yapıyorum.
Evet.
Hani önemli televizyonlarda çalıştık, gazetelerde.
Evet. Evet.
İşte şimdi dijitaldeyiz.
Hı. Evet.
Now'la başlayan yeni projemiz var. Bu pazar başlayacak.
Evet.
Now Spor kanalı kurdu.
Süper.
Oraya geçiyoruz Ersin Düzen, Ersin abi önderliğinde. Yani hani çok böyle senin söylediğine göre belki de kısıtlı imkanları yoktur, beni yiyordur ama çok kısıtlı, <laughs> çok kısıtlı imkanlarla beraber çok iyi işler yapıyorsun.
Evet, sağ ol. Hı hı. <laughs> Evet, evet, sağ olsun. Teşekkür ederim. Yani e, çok sağ olasın.
Benim için de bu arada onur gurur burada olmak.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi burada niş bir iş var.
Hı hı.
Burada uzmanlık alanı e, saat ve işte bu tarz e, objeler olan, aksesuarlar olan arkadaşlar çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama beni de buraya kabul ettin, çağırdın.
Hı hı.
Çok sağ ol.
Ne demek? Yani işte saati de bu yüzden seviyoruz. Aslında bu bizim için bir araç.
Hı hı.
Ee, senin gibi değerli, kıymetli arkadaşlarımızla tanışmamıza vesile olan sevgili Buminan'la benzer hobileri olan arkadaşlarımızla aslında diyalog kurmamızı sağlayan bir ürün olarak görüyorum ben daha çok.
Estağfurullah. Hı hı.
Ee, dedim biz de uzman değiliz, meraklısıyız. Sen de öylesin. Hem de...
Sonradan oldum ama şu an gerçekten çok araştırıyorum.
Evet.
Ee, mesela bana hep şey dövme yaptırdığında diyorlardı.
Evet.
Bir dövme yaptırsın, ikinciyi yaptırırsın. Yaptırmadım ikinciyi.
Hı
Ama şimdi saatte daha yeni böyle bir aydır falan hani toplamaya başladım.
hı.
Ee, sürekli saat almak istiyorum. Bir de Buminan abinin hep söylediği bir şey var bana.
Evet. Hı.
Ee, şimdi bir saat ben mesela bazen ona ara saat atıyorum. Ya diyor ben bunu alma.
Hı hı.
Çok iyi saat. Niye? Aynen.
<laughs>
Çünkü diyor sen diyor şimdi aldın diyor, bir üstüne aldın diyor, buna dönmezsin diyor.
Hı. Evet, doğru söylüyor.
Aldırmıyorsunuz. Sen de aldırmıyorsun abi.
Evet. Ben bayağı aldırmıyorum.
Ama gerçekten dinliyorum bu arada.
De- devam, devamlı model gönderiyor bize. Yok abi bu değil, şey değil çünkü.
Alma abi onu, şunu alacağına bunu al, bunu alacağına bunu al, sağ olsunlar.
Aynen. Bu sefer hiç sana saat aldırmıyoruz. Sağ olsunlar diyorsun.
Aynen iki tane saatim var.
<laughs> İyi, iyi geçemedik de.
Hatta çekindim. Şimdi eski videoları en başından beri izleyen kişi, bir kişi olarak.
Hı hı.
Yani insanlar böyle kutula açıyorlar böyle şey gibi. Varmış kutusu gibi. Kutuyu açıyorlar, içinden on tane saat çıkıyor. yirmi tane saat çıkıyor. Ee, yok dedi bizim öyle değil ya dedi. Yani iki...
Amacım zaten şu an hani sohbet etmek.
Evet.
Aslında bu içeriğin de daha çok amacı o diyebilirim.
Hı hı.
Ee, illa bizim için bir saat severin koleksiyonu sahip olması da gerekmiyor. Saat merakı olması bizim için yeterli.
Hı hı.
Keza arkadaşlarımız da için de bence öyle.
Hı hı.
Ee, senin de bu merakın olması e, ve de aslında o da değil, bizim arkadaşlarımız sen merakı var. <laughs> Bak birkaç tane arkadaşımız. <laughs> Yani şimdi şöyle dediğim gibi arkadaşlarımız şimdi çek, seninle çekim yapacağımızı söyledi. O günden beri hangi gün gel- gelecekse söyle lütfen abi deyip hakikaten sevgili Yağız sana karşı böyle aşırı bir ilgi var.
Estağfurullah.
Hatta bizim arkadaşlarla şimdi sen geldin buraya biraz saldıracağım bizimkilere de. <laughs> Hemen resim çekildik falan, bizim ekip resim çekildi sağ ol senle. Ne içersin abi? Şey içersin abi. <laughs> Sen pabucu dama atıldı. Vallahi atıldı ya.
Estağfurullah.
Arkadaşlar bana bir soğuk su geldi burada. Ben sana kahveye gelirken. Onu da Serhat kıyamadığı için yani hadi verelim de Mert abi şey yapsın diye.
Yani.
Evet, geçelim artık saatlerimize istersen.
Geçelim abi.
İstersen bu modelden başlayalım mı?
Valla bu modeli e, beraber aldık.
Hı hı.
Mert abi de e, beraberdik orada.
Hı hı.
Yani daha doğrusu onlar orada bir önceki gittiğimizde Greenwich Saat'te Serkan çok selam olsun, ona da çok e, destek oluyor bize de.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biliyorsun Frank Müller'in de zaten e, distribütörü.
Resmi distribütörleri onlar. Hı hı.
E, ben sitelerinden bakıyordum. Hep oradan e, koyu tonların olduğu bir saat bakıyordum.
Hı hı.
Birkaç tane model beğendim ama ondan sonra e, Vanguard modelini bana önerdi.
Evet.
Biliyorsun e, bu tam anlamıyla bilekle birleşen bir saat ve çok hafif.
Evet. Evet.
Tamamen karbon kaplama ve e, aynı zamanda sabun deniyordu değil mi abi?
Evet, Toneo.
Şeyine. Toneo şekline. Benim de soyadım Sabuncuoğlu.
<laughs> Olduğu için orada, <laughs> oradan bir bağlantı kurdu.
<laughs> Onun için bu saati verdiler bana. Tabii şaka işin şakası.
<laughs>
Ee, çok memnun olduğum bir saat. Çok beğendiğim bir saat ve bu saatin bence en önemli şeyi bu saati mesela takım elbiseye de takarsan yanına oluyor.
Hı. Evet, gider.
Yani tabii ki de e, bu benim görüşüm, hani yani ne alakası var falan diyenler olabilir ama taktım güzel oldu takım elbiseye.
Yo yo yo. Hı. <laughs>
<laughs> Aynı zamanda eşofmanla falan da çok rahat veya normal bir casual giyimde de takabildiğiniz çok yönlü bir saat.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Benim de çok beğendiğim bir saat olarak girdi listeye.
Hı. Hafif bir de değil mi? Sen hafif saat bakıyordun bir de.
İnanılmaz hafif. Yani ben yıllarca aslında saat e, koleksiyonu yapamamam ya da saat takamamamın sebeplerinden biri yazın hele hiçbir şey takamıyorum yani.
Hı. Hı hı.
Ama bu saati hiçbir şekilde e, kolda hissetmiyorum.
Hı hı. Hissetmiyorsun bile. Seni rahatsız etmiyor.
Çok rahat, bu kayışı olsun falan çok e, beğendiğim güzel bir saat.
Evet.
Bir de şimdi biz ekrana sürekli çıktığımız için yayınlarda Böyle büyük e, rakamlar zaten Franck Muller'in biliyorsun.
Evet. Hı hı. Hı. Evet.
E, hani net.
En önemli özelliklerden biri.
Aynen öyle. Ve renkler işte siyah bir saatte, karbon bir saatte çıkan böyle altın detaylar da patlama yaratıyor.
Hı hı.
Hatta insan geçen bir arkadaş yazmış.
Hı.
Abi nasıl aldın o saati falan. <laughs> D M atmış bana. Ben bakıyorum bu arada D M'lerime sık sık.
Hı hı. Hı hı.
Niye dedim kardeşim hani?
Hı hı.
Abi dedi o saat bir buçuk milyon dolar falan değil mi?
Hı hı.
Dedim yo değil.
Hı hı.
Richard Mille zannediyorlar.
Evet, evet, evet.
Ama o kadar paramız yok arkadaşlar. <laughs> Yani şöyle vereyim sana daha bir saati.
<laughs> E, tabii çünkü e, bu bahsettiğin gibi e, sevgili Yağız, bu tone kasa dediğimiz hafif de sabun şeklini andıran kasa tipinden dolayı e, aslında direkt Franck Muller olduğu çok uzaktan bile belli oluyor.
Hı hı. Evet. Evet ama Richard Mille'le karıştırıyorlar.
Evet. Richard Mille çünkü ondan sonra geldi.
Hı hı.
E, tasarım nispeten benziyor haliyle. Bir de e, Frank Müller'deyiz.
Ama biz Franck Muller'ciyiz. Çünkü diğerini almış. <laughs>
<laughs> Hayır yani. Bir de sen inde <laughs> yani sen çünkü indeksleri de büyük, hemen kendini belli ediyor.
Abi ışık parlayınca Mert abi e, bu tarz mesela içi renkli saatler.
Evet.
Bu da mesela patlıyor.
Evet. Evet, patlatıyor kendini.
Atıyorum işte bu Milan abiden Tudor istedik.
Hı.
Verecek iş. <laughs>
<laughs> O kara kara düşünüyor böyle.
Ki saatle ilgili detay da almak gerekirse Swiss made zaten biliyorsun abi.
Swiss made bir saat. Evet.
Aynen öyle. O kırk iki saatlik bir güç rezervi var.
Hı hı.
Ee, o önemli bence benim için de.
Hı hı.
Aynı zamanda bayağı klas duruyor.
Olması. Bir de kordonu da direkt kasanın içinden çıkıyor bu.
Aynen öyle.
O yüzden ergonomik bir şekilde duruyor.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Birleşik gibi duruyor kolda.
Evet.
Yani şöyle gösteresi.
Bu arada Yağız, seninle biz I W C'de baktık.
Her şeye baktık.
Car- Cartier Santos'ta baktık ama senin onu belki ilerleyen adımda olabilir.
Santos evet. Bundan sonraki üçüncü saatim o olacak gibi.
Evet ama gerçekten aklım bu modelde kalmıştı.
Hı hı.
Ee, güzel günlerde kullanmanı dilerim. Bence de çok hoş, çok hafif. Saat altı yönünde de bir tarih penceresi var.
Rolex çok aradık, taradık, şey yaptık. Geçen Serdar abiye selam olsun.
Evet.
O da bu Milan abi tanıştırmıştı Serdar Oral.
Hı hı.
Rolex'i, Rolex'i kovalamayın bu kadar falan diye. Ben de bıraktım kovalamayı.
Bıraktım.
Aynen.
<laughs> İyi bakalım.
Salın demiş Rolex artık bu kadar demiş şey yapmayın falan.
Ha doğru, öyle bir video yapmış galiba.
Video çekmiş, izledim onu da.
Buradan da selam söyleyelim kendisine.
O yüzden bıraktık Rolex'i.
Tamam. Osimhen'in de böyle bir şeyi vardı.
Osimhen'in bunun e, bir tık büyüğü. Yani e, onu da koyarsın herhalde şuraya.
Koyacağım, <laughs> oraya koyalım, oraya koyalım.
Tam, tam şuraya koyarsak yani aynen.
Ge- gelirse koyacağız.
Full onun taş etrafı.
Hı hı, hı.
Bence ona çok yakışıyor.
Hı hı.
Ben taksam olmaz.
Hı.
Yani çok böyle patlıyor yani. Her yeri taş falan böyle pırlantalar.
Ya işte
Ya futbolculara güzel oluyor, iyi gidiyor da bizde biraz eğreti durabilir.
evet evet. Ya bu arada Osimhen'den bahsetmişken tabii Mehmet Demirkol da bizim kanalımıza konuk oldu.
Evet, çok severim Mehmet abi, izledim.
Sen geldin. Aynen. Türkiye'de de böyle var mı böyle tüyo bildiğin e, sağlam saat koleksiyonerleri diyelim içeride?
Tabii tabii yani Burak abi, Burak Yılmaz, Burak Hoca iyi bir saat koleksiyonu vardır.
Evet.
Emre Hoca, Emre Belözoğlu, Arda Turan keza e, saat meraklısı isimlerden biri.
Evet.
Acun abi, Acun Ilıcalı. O da öyle aynı şekilde. E, aslında Ee, belki de ben şimdi burada anlatıyorum bu kadar sizin kadar bilmiyorum falan zaten mümkün değil böyle bir şey de.
Hı hı. Estağfurullah. Evet.
E, futbol dünyasında da e, saat takan, saat koleksiyonu yapan ve saate çok meraklı.
Hı hı. Hı hı.
Ben birkaç isim saydım belki ama çok fazla insan var.
Hı hı. Evet doğru. Bu saydığın isimler meraklısı diye geçiyor bu arada yani.
Tabii.
Gerçekten özel saatler seçiyorlar bir de.
İyi de saatler biriktiriyorlar.
Hı hı.
Ee, ben bakıyorum hani saatlerine falan.
Ben açıkçası söyleyeyim, bazıları tab- tabii ki illaki pahalı saatler var ama mesela, mesela Arda Turan'da Omega, yani Swatch Omega saati de var. Yani o gerçekten saat meraklısı olduğunu gösteriyor.
O saati mesela ben ilk kimde gördüm biliyor musun? E, hatta seni de aramıştım.
Hı hı. Hı hı.
Buminan abiye de sormuştum.
Hı.
Bu saat ne ya diye Omega ile Swatch'ın ortaklığı Moonwatch.
Evet. Evet, evet, evet.
Alvaro Morata'nın kolunda gördüm grisini. Tabii Morata'da, Morata'da gördüm ben onu.
Doğru, doğru evet.
O saati ilk orada gördüm, araştırdım.
Morata da gördüm. Hı.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Ha benim kolu takınca bana çok yakışmadı. Onda çok güzel duruyordu. Morata da çok iyi duruyordu mesela.
Morata'da ama tip de var. <laughs> Yanlış anlama.
Morata'da
Şeyde. <laughs> Yanlış anlama.
yani bir daha gelmiyor.
Yanlış anlama.
<laughs> Ağzını sıçıyor. <laughs> Tamam abi.
Hayır, hayır.
Bunu yazdım.
Ya ben sana demeyeceğim. Morata şimdi ne taksa, benim saat markası taksa bile gidecek gibi diye ben sana demedim ama lütfen ya.
Tamam abi.
Ben sana demedim, gerçekten demedim. Ama o adam Morata ne yapsa sanki tutar gibi yani. Adam böyle değişik.
Abi Morata yakışıklı adam ya.
Ben bir ben de Nişantaşı'na da <laughs> ben de Nişantaşı'na denk geldim böyle şeyle.
Allah'tan ters bir şey çıkmadı da ağzından abi. Morata manken gibi adam ya, işin şakası bir yana.
<laughs> Evet öyle Nişantaşı'na denk geldim, eşiyle bebek sürüyordu. Maşallah da değil mi, upuzun boylu falan filan yani.
Tabii canım bir doksan kalıplı.
Adam <laughs> efendim?
Tabii tabii. Beğenmiş. Mert abi beğenmiş Morata'yı.
<laughs> ben, ben biraz ya, ya, yaza, yaza durdum <laughs> ama gidiyor, arası bozuk bizimkilerle galiba, bilmiyorum.
Ben numarasını vereceğim çıkışta abi. <laughs> Bozuk bozuk. Geldi şimdi evi de boşalttı, otelde kalıyor.
Bozuk bozuk. Evet.
Como'ya gidecek. Şu anki görüntü o.
Abi ben aslında bu tüyo şeyleri sorsaymışım ya şeyde.
Ya bunlar yaptığımız haberler olduğu için hani belki senin kanalındaki dostlarımız, arkadaşlarımız yeni duyuyor olabilirler ama bunlar zaten yaptığımız haberler ama rahatlıkla
Ha. Yo bence güzel olsun. Ha, güzel. Zaniolo. Zaniolo bence sence gider mi?
hep yakışıklılardan gidiyor.
<laughs> Bak ya, bak şimdi o yakışıklı gidiyor dedim bak.
Ben yanlış anlarım.
O yakışıklı nasıl intikam alıyor benden ya.
Bak ben yanlış anlarım. <laughs>
<laughs> Eyvallah ya.
Vallahi Zaniolo'yu bilmiyorum yani hangi saatleri taktı.
<laughs> Ben ilgilenmiyorum. Ben ilgilenmiyorum.
<laughs> Ben çok ilgilenmiyorum abi.
Futboluyla ilgileniyorum diyor.
Ben sadece saha içiyle ilgileniyorum.
Ha, bak ya.
<laughs>
İyi ki bir şey dedim. Morata şey dedim başkan ya. Sağlam intikam aldı ya.
Bakın abi.
Bak bu nasıl koptu oradan ya.
Aynen. Dušan Tadić'i sorarsın diye.
Şimdi bir, şimdi bir iki başka isim söyleyeceğim diyeceğim.
<laughs>
Bu sefer de adam hani tip bir şey diyeceğiz hani.
Ya merak ettim. Bir tane daha söyle.
Aa ben kim kim var ki şimdi Icardi mi Icardi diyeceğiz ama anlayacağım ya.
Şimdi tipsiz topçu arıyor dedik ya.
Ya ben Fenerbahçe'yi hakikaten Fener oyuncuları şu an bilmiyorum.
Sen abi hangi takımsın bu arada?
Ben Galatasaraylıyım ya.
Benim eniştem de Galatasaraylı.
Doğru yol bulmuş adam işte, şampiyon olmuş.
Sen Galatasaraylı mısın? Hangi takımsın?
Bu var ya, bu video patlar.
Ha takım tutmuyorum diyor. Ben öyle hatırlıyorum Galatasaraylıyım diye.
Bilmiyorum yani. Enişte Acun Ilıcalı'da da bir tane şey var. Senin işte dediğin bahsettiğin Richard Mille var. O çok gündem.
Evet güzel mavi kayışlı.
Ben Acun Ilıcalı saati diye bir video yaptım.
Çok yakışıyor Acun abiye de.
Sadece Acun Ilıcalı saat kelimesini bile yan yana koyunca milyon izleniyor.
Sen bir tane yapmışsın ama bu arada.
Yaptım evet. İlk, evet Greenwich'te yaptım hatta.
Evet evet izledim onu.
Onda da Frank Miller kullanıyordu bu arada.
Frank Müller de var Acun abi de.
Gravity, Gravity modeli vardı.
Aynen.
Onunla şey yaptık.
Şey bu Gravit dediğin komple arkası gözüküyor falan ama.
Aynen öyle. İskelet, iskelet görünümü fena.
O benim saat tanımlamam böyle arkadaşlar.
<laughs> Olsun, önemli olan niyet bence ya. Şey, iskelet.
Aynen, önemli olan insanlık abi.
<laughs> Aynen, iskelet görünümlü.
<laughs> Önemli olan dış görünüşe bakmamak. <laughs>
Aynen. İyice bize şey dedi.
Neydi?
Yani bak bu ben hiç bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum.
Aynen. Önemli olan kalp güzelliği arkadaşlar. Siz Mert abiye kanıp da öyle yakışıklar ve güzeller üzerinden gitmeyin abi.
<laughs> Bakmayın hani
<laughs>
stil ve şey üzerine diyorsun, yanlış yerlere yönlendirmesin sizi diyorsun yani.
Hayır, şaka şaka.
Ya peki kaleci kim geliyor Galatasaray'a? Geliyor mu?
Abi sen transfer programı saat soracağız dedi.
Ederson geliyor mu? E, şimdi Eder, Eder Ederson diyeceğim.
Saatin hikayesini anlatacağız dedi. <laughs> Saatten çıktı program.
Şimdi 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 Ederson diyeceğim, o da yakışıklı diye vazgeçtim yani şey.
Ederson. Yani aynen abi Eder.
Yakışıklı. Ee, işte Mert Kalabalık.
<laughs> Aynen abi.
<laughs>
Ederson, evet doğru, Ederson'a teklif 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 yaptılar abi Ederson.
Bir pizza sponsoru gelir mi diye ben de zorluyorum şu an senin.
Ederson istiyorsa sana sponsor olabilir abi.
<laughs> İyi para geldi diyorsun yani.
<laughs> Abi Ederson.
Eyvallah.
Teklif yaptılar yani liste başı.
Evet. Evet.
Okan Hoca ile de görüştü.
Hı-hı.
Ee, durum öyle şu anda.
Ha, güzel. Şimdi burada diğer saatimiz var.
Evet, bu saatin benim için anlamı büyük. Bu eşimin hediyesi, e, düğün hediyesi.
Hı hı.
Longines Hydro Conquest. Benim özellikle e, şuradaki bu çift renkli bezeller çok benim için, e, ya bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor ya.
Two tone. Hı hı. Hı. Evet, evet.
Mesela beğendiğim saatlerin de büyük bölümünde çift renkli bezeller var.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden çok hoşuma giden, çok beğendiğim bir saat. Benim de ilk saatim.
Evet. Evet.
O yüzden anlamı da büyük.
İlk saat ve o...
Renkleri de çok güzel. Lacivert tonlu altın falan.
Evet.
Patlıyor yani. Bu da ekranda patlayan saatlerden biri.
Patlayanlar bir tanesi değil mi? Ee, bir de tabii bu bir dalgıç saati.
Evet.
Ee, seninle birlikte işte kurma koluna falan da bakmıştık.
Aynen.
Ama yazın çok yanında götürmüyorum demiştin aslında.
Ağır biraz. Ve çok terletiyor.
Ağır değil mi o yüzden?
Mesela şimdi az önce Franck Muller e, Vanguard modeli için ne söylediysem tam tersini ergonomik anlamda bunun için söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu daha ağır bir saat.
Evet.
Kolumda böyle çok ağır. Özel işte havuza, denize falan girdiğinde vesaire de evet hani
Kallavi bir saat. Evet. Hı. Biraz rahatsız hissettirebilir diyorsun yani.
tabii atıyorum altında şort, üstünde spor bir gözlük, spor bir tişört falan. Bu daha uygun ona.
Bu, bu daha uygun diyorsun.
Hı hı. Bu biraz daha böyle takım elbise, gömlek.
Aynen öyle.
Yani en azından benim için ben öyle kombinlemeye çalışıyorum.
Hı hı. Evet, öyle.
Ama benim çok memnun olduğum, çok sevdiğim, dediğim gibi eşimin de hediyesi Gökçe'ye de selam olsun buradan. Sıkıntı yok.
Bu arada aralarda söylüyordu, ben telefona bakabilirim abi diyordu. Hakikaten bakıyor bu arada çünkü çok yoğun bir trafik var.
Bakmadım bile yani, bu kadar uzun kaldım.
Hadi ya.
Yani seni seviyorum bak.
<laughs> Eyvallah sağ olsun.
De değerini bil abi.
Biz, biz de seni seviyoruz.
Değerini. Aynen, geçen hatta şey yaptı. Senin dedim Perşembe saat ikiye yazdım dedim.
Bak.
<laughs> Bozuldu sonra. <laughs> Sağ ol ya kardeşim dedim.
<laughs> Ay, doğru.
İntikam ve bekle bir yerde aldı.
Doğru doğru. Geçen işte buluşalım dedim. Tamam abi sizi ikiye yazıyorum dedi. <laughs> Allah razı olsun dedim ya.
Valla va, vallahi çok şeyiz abi.
<laughs> Çok iyiydi.
Yani eskiden mesela eşim falan, ablam falan da laf ediyordu.
Öyle öyle. Hı.
Ya senin evine geldik bir yüzünü görelim falan diye.
Hı.
Ama gerçekten bu transfer döneminde bir an bile uzak kalmamak gerekiyor.
Evet, evet. Evet. İnşallah birlikte daha güzel içerikler de yaparız. Belki futbol konuşuruz.
Ben takip ettiğim, sürekli izlediğim kanallara gitmeyi çok seviyorum. Çok da teşekkür ediyorum abi seni.
Ya cansın. Sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Bizi buraya iki saatim olmasına rağmen davet ettiğin için.
Keyifli. Hayır ne demek ya? Biz, amacı bu.
Hedefim bir sene sonra altı yedi saatle gelmek buraya.
Bizi engellemezsek bu inanla <laughs> devamlı engelliyoruz.
Buminan aynen. Bu, Buminan abi de e, sağ olsun, bakalım inşallah.
Evet şey yaparız.
Desteklerinizi bekliyorum.
Evet.
Daha çok öğrenmem gerekiyor. Daha çok bilmem gerekiyor.
Çok niş bir şey bu saat toplamak ama çok da keyif alıyorum.
Evet. Umarım tekrar gelirsin.
İnşallah.
Ee, bizim amacımız bu versiyonda sohbet etmekti.
Hı hı.
Ee, seni de zaten hem ekip de soruyordu. Ee, eminim e, seni takip eden arkadaşlarımız da seni burada gör, görünce çok keyiflenmiştir.
Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık tekrardan.
Senin de abi çok sağ ol.
Teşekkür ederim dostum benim. Sen de sen <laughs> şey diyecektim ama Morata falan aklım, aklım yanında Mor- Morata'ya falan gidiyor.
Kanala abone olmayı. <laughs> Ya işin şakası bir yana çok çok emek veriyor.
Biz ne yaptık diyorum. Neresini keseceğim diye öğreneceğim.
Ben de görüyorum Mert abiyi de.
Evet. Hı hı.
Hem videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala da abone olursanız bir kardeşiniz olarak veya abiniz olarak neyse artık rica ederim desteklerinizi esirgemeyin.
Hı. Çok seviniriz. Aa, böyle daha güzel oldu. Çok sağ olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao, ciao.